Mıncır, sen neden ders çalışmıyorsun?
Çünkü sıkıldım.
Ama Mıncır, ders çalışmalısın. Hadi Mıncır, ders çalış, sakın kalkma. Aferin.
Allah.
Mıncır, ders çalıştıktan sonra izleyebilirsin.
Tamam.
Mıncır, ama bak gitti. Yarın sınavın var. Ha bu arada kapıyı kapatmak yasak.
Tamam ya. Çok sıkıldım. Ama telefon istiyorum ben. Buldum. Bak, ben ablamdan güzelle alacağım.
Aa, gitmiş. Kesin Mıncır aldı. Ben şimdi geliyorum Mıncır Efendi.
Ablam da diyor. Doğru babacığım.
Mıncır, tableti sen mi aldın?
Hayır, ben almadım. Nereden kalıp kitabı okuyorum.
Tamam o zaman.
Hayret, Mıncır kitap okuyor. Mıncır hayatında hiç kitap okumaz ki. Bu işte bir iş var ama.
Ha, bunu da aldım.
Aa, uyumuş.
Akşam olmuş. Ben sınava çalışmadım. Ne yapacağım? Herkes uyuyor. Ben bu saatte çalışıyorum ki bu saatte korkarım. Uf, ben geri yatayım. Sabah sınava gireyim. Oo, sabahmış. Bugün sınavım var. Dedim tertemiz oldum. Şimdi üstüme demektim. Ya ne diysem. Buldum. Sınavımı diyeceğim. Deyip geliyorum. İşte hazırım.
Aa, saçımı unuttum. Geri bir saçımı da o kim? Oğlum. Oh, şimdi sınıfa diyeceğim. Et ne demek midir? Mor demek. Paypak ne demekmiş? Buldum. Ya demektim. Ya pek ne demektir? Tabii ki de kırmızı demektir. Son soru. Hangi derinlikte ne demektir? Tabii ki de bunu. Sınavım bitti.
Evet çocuklar, sınavlarınızı okudum. Meryem Sena Barman 25 almışsın.
Ablam da çok kızacak.
Bu mıncır nerede kaldı? Sınavı bitmedi mi acaba?
Evet.
Aa Meryem geldin mi?
Tabii sınavı almadık.
Hayır oldunuz Meryem, yoksa sınava girmediniz mi?
Demedim.
Arkamda ne saklıyorsun?
Hiçbir şey saklamıyorum ablacığım.
Sınava 25 almışsın. Ama sen çok çalışmıştın.
Ben çalışmadım. Tabletle oynadım. Üzüldüm.
Tamam Meryem, üzülme. Ama bak beni bir dahakine kandırmayıp ders çalışırsan yeni yüksek alırsın.
Ben bir daha ders çalışacağım, evet.
Ay.